Arkadaşlar ben Almir bugün sizinle konuşamadım ya. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Almir ve bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games'in ka e, kaçıncı bölümü, üçüncü bölümü. E, umarım önceki bölümdeki introyu beğenmişsiniz. Beğenmişsinizdir. Çünkü daha yorumlara bakamadım. E, ama bakarım. E, şimdi Allah. E, tamam bir dakika, bir dakika. Hı. Ama bak onda da donuyor galiba oyun. O yüzden girmiyor. Ee, şimdi ses sesi bayağı kıstım ben de şu an. Şarkının sesi bayağı bayağı ve bayağı da küçük. Ee, kısık küçük ne demek ya. Ee, kısık arkadaşlar. Ama sizde şu an e, normal çıkabiliyor. Ee, inşallah normal çıkıyor size de. Ee, Snow One'da girmeyeceğim. Çünkü onda oyun gidiyor. Şimdi e, arkadaşlar ben şuna e, şunu yapmaya karar verdim. E, nasıl desem şimdi? E, konulu Hunger Games e, on, e, yoksa çok kısa oluyor. E, sıkıcı oluyor arkadaşlar. E, konulu Hunger Games'e başlamaya karar verdim. E, konular seçiyorum ve e, o konularla e, o konuları anlatıp e, oynayacağım arkadaşlar artık. E, bu bölümde bir konu hazırladım şimdi kendim hazırladım değil de e, konu buldum. E, bu konuyu şimdi anlatacağım. Ben e, ilk olarak size P V P'de yararlı bir konu e, anlatacağım. O sonra başka bir P V P konusunu anlatacağım arkadaşlar. P V P ile ilgili bir video da çekeceğim sonra. Neyse. E, bugünkü konumuz arkadaşlar e, silahlar ve güçleri. Mesela, e, nasıl desem şimdi balta e, baltayla kılıç e, kılıcın arası kaç vurur derseniz, Allah ne oldu? What? Ya hay. E, şimdi bir dakika oyuna girdi, girdiğimde anlatırım. Konusunu söyleyeyim şimdi sadece.
İnşallah Allah belanı. Şey, aha, hoş. Heh, tamam. Ee, işte arkadaşlar konumuz silah, e, silahlar e, arasındaki e, durumlar. Şimdi arkadaşlar e, mesela ilk önce tahta kılıçtan tahta kılıç ve e, tahta baltadan başlayalım arkadaşlar. Tahta balta en düşük vuran, yani balta ile kılıç arasında en düşük vuran e, alet tahta balta arkadaşlar. E, lan açılmıyor ha. E, tahta balta arkadaşlar. E, lan ha. E, tahta balta. Şimdi tahta balta. Sonra lan e, o şeyle onun lan o şeyle onun ne ya? Üf. Bir dakika, ne diyeceğimi unuttum şimdi. E, mesela tahta kılıç. Ya onları biliyorsunuz zaten siz. E, ben hemen geçeyim. Taş balta tahta kılıç gücünde arkadaşlar. Yani e, ta taş balta bulduğunuz demek e, yani o şey bulduğunuz demektir. E, ayakkabı yok. Şöyle alayım şunu. E, taş balta buldunuz demek tah, e, tahta kılıç buldunuz demektir arkadaşlar. E, taş taş kılıç taş baltadan e, daha iyi vurur arkadaşlar. E, mesela şimdi bir e, demir baltanız var taş kılıç gücünde ama taş kılıcınız da var. Siz taş kılıcınızı kullanın çünkü taş e, kılıç vurmak için e, yapılmış bir alet arkadaşlar. E, ya hay. E, çünkü kılıç taş e, e, vurmak için yapılmış bir o şey ve daha keskindir arkadaşlar kılıç baltadan. Aynı keskinlikte de e, olabilir, onu tam bilmiyorum. Neyse işte e, aynı keskinlikteler diyelim. E, şimdi taşları da anlattık. Geçtik demirlere. E, demir kılıç bildiğiniz gibi taştan daha güçlü. O şey de demir baltayla taş kılıç gücünde, daha demin dediğim gibi e, demir baltanız varsa taş kılıcı kullanın siz. E, çünkü taş taş kılıç e, vurmak için yapılmış bir şey arkadaşlar. E, şurada adam var, adamı yaklaş, yaklaşmam. Neyse. E, nasıl desem şimdi? E, demirler de bitti yani. Aynı şekilde taşla. Şimdi de, e, balta e, o şey Diamond'a geçelim. E, Diamond Diamond kılıç oyunun en güçlü kılıcı arkadaşlar. Pocket Edition'ın en güçlü kılıcı. Bilgisayarda da aynı şekilde e, en güçlü kılıcı arkadaşlar. Ama mod yüklerseniz o başka. Neyse.
Ee, dediğim gibi Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, ben devam edeyim konu. Dediğim gibi e, Diamond kılıç onun en güçlü kılıcı. E, Enchant'da ba- e, enchant basarsanız daha güçlü olur. O sıfır on iki birde e, var şu an. Neyse de, e, onun en güçlü o şeyi. E, Diamond balta da demir kılıç gücünde arkadaşlar. E, onun en güçlü baltası Diamond balta. E, demir kılıç kullanın ama demir kılıcınız varsa Diamond balta değil de demir kılıç e, bulursanız, bir adam keserseniz demir kılıç çıkarsa onu şey yaparsınız, kullanırsınız. E, ama üç demiriniz varsa ya da iki demiriniz varsa yapmak istemiyorsunuz. Diamond balta kullanın. E, aynı güçler ama keskinlikleri aynı değil. Ya da aynı, tam bilmiyorum. Neyse. Eee sen ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, e, bu bölüm üzerine bu kadardı. Beni e, desteklemek isterseniz e, abone olmayı, like atmayı ve e, o şey yapmayı unutmayın lütfen. Like at, abone olmayı, like atmayı unutmayın beni desteklemek istiyorsanız. Videoları da paylaşmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Ee, dediğim gibi bu bölüm üzerinde bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.